Ve harika bir mont ceketle günümüze devam edelim. Öncelikle gerçekten şiddetle tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi. Lütfen bulmuşken edinin, devamı olmayabilir. Detaylarına geçelim. Şu kısımları 5 kısımlar gabardin kumaştan oluşuyor. Turuncular ve şöyle çok güzel haki detaylar kullanılmış. Kollarda triko ribana detaylarımız mevcut. Önden komple fermuarlı, içi astarlı harika bir tam bu zaman ceketi montu diyoruz. İnanılmaz hafif, inanılmaz güzel ve mağazasında marka muadilinde yüksek fiyatlara satılan bu ürünümüz bizde en iyi fiyatıyla emin olun. Yine kollardaki ribana detaylarımız çok güzel olmuş. Arkada da bir gabardin detayımız devam ediyor. Boy uzunluğu ideal, yan taraflarımız iki yanımız cep detaylı. Üzerindeki S beden, SML bedenlerde L bedeni rahatlıkla XL ve XXL bedenlerimizde tercih edebilirsiniz. Bu üründen bir tane edinin diyorum. Bizim deri pantolonlarımızla kombinledim haki rengiyle. Kaçırmayın dediğim bir